Evet arkadaşlar, bu videoya babam özel geldiği için arkadaşlar Kara Kalem Kemal'e abone olun arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Hoş geldin Kemal Asker. Bak senin için buraya bir şey yaptım. Gel içine girelim.
Hoş bulduk. Geliyorum.
Gel. Bak buraya senin için şeyler yaptım. Şimdi benim peşimde hırsız diye birisi var, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben ona düşman olduğum için o geldiğinde burayı koruyacaksın, tamam mı?
Tamam komutanım.
Tamam, ben şimdi gidiyorum. Bu asker de herhalde iyi çıktı ya. Bakalım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi babamdan kalan parayla buraları da yaptık. Gördüğünüz gibi. Orayı hastane yaptık. Burayı da elmas fabrikası falan yaptık. Neyse şuradan birazcık elmas toplayalım da geleyim. Evet arkadaşlar. Elmas böyle kasılıyor gördüğünüz gibi. Buradan her gün 10 elmas ala ala böyle daha güzel oluyor. Altından da birazcık alalım. Bunların bir tane sınırı var. O yüzden şöyle altın alalım. Başka bir şey almayalım. Zaten babamdan kalan mirasla her şeyi yaptırdım. Görüyorsunuz. Neyse bakalım. Evet. Yine fakirlerin şehrine geldim. Şimdi kim yaptı bunu, kim? Yoksa yeni asker mi geldi? Evet. Aşağıdan görüyorum. Benim askerlerim onun işini bitirecek. Şimdi belki onların haberi değil ama onlar beni kurtarmaya gelecek. Fakir, bittin sen, bittin. Efendim, beni niye çağırdın?
Hırsızları yakaladım.
Gerçekten mi?
Evet.
Oha, sana minnettarım.
Bunlar benim görevim. Benim işim bu.
Tamam o zaman işine devam et. Seni burada görmek benim için iyi oluyor. Görüşürüz, ben şehre bakmaya gidiyorum.
Görüşürüz.
Oh be, sonunda şu hırsızdan kurtulduk. Bize zengini öldürdü. Beni de öldürecekti ama zengin inşallah yaşıyordur. Evet arkadaşlar. Gerçekten ona, askere çok teşekkür ediyorum. Şu an buradan zümrüte çok ihtiyacım var. Zengin olmam için. Şöyle hepsini al al al. Şimdi yukarı kattan da demirlerimi çoğaltmam lazım.
Çünkü demirden çok güzel şeyler yapılıyor biliyorsunuz ki. Ay aşağı düştüm ya. Neyse. Hadi çık, tamam. Burayı da fazla geniş yapamadım. Tamam. Demire geldim şimdi. Evet. Demir alalım şuradan da birazcık. Tamam. Oradakiler kalsın. Şuradan da biraz alalım demir. Tamam. Yeter bu kadar. Bunlar da zengin olabiliriz. Evet. Şöyle aşağı inelim. Şimdi bunları yarın manav gelecek. Onlara satacağım. Ve yine param olacak. Bugün hastanede uyumam lazım. Hastanenin içini yaptım. Zorla zorla. Şöyle yani yoruldum demek istedim. Tamam. Gir şöyle. Gördüğünüz gibi burada danışma yeri var. Ben yukarıda yatacağım. Şu an şehrimizde hiç kimse olmadığı için hiç kimse yatmıyor. Şöyle yatayım bari. Oh be. İyi ki de asker şeyi hırsızı yakalamış. Ama onun arkadaşları kesin buraya gelecek. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya da tarihi bir bina gibi kule yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse, keşke fakir de zengin de olsaydı da askere de selam vereyim. Sonra buralara meydan falan yapacağım. Selamünaleyküm Kemal asker.
Aleykümselam komutanım.
Ne yaptın?
Bekliyorum komutanım. Karakola bekliyorum.
Senin yanına bir tane daha asker gelecek. Merak etme.
Emredersin komutanım.
Tamam, ben de şöyle gideyim. Şöyle. Hala kanalımıza abone ve like atmayı unuttuysanız hemen like atın. Ben de şöyle Ayşe'nin yanına gideceğim. Bizim vardı ya hani dün tanıştığımız.
Hı.
Onun yanına gideyim bari. Neyse, şehri gezdim. Hileci mi, iksir mi, sihirbaz gitti. Gitmiş yani. Keşke gitmeseydi. Of ya, sıkıldım. Benim de çok ağrıyor. Neyse, bugün asker geldi ya, o iyi. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle yürüyelim. Yağmur da yağmaya başlar birazdan.